Karşı.
Selamun aleyküm. Bugün arkadaşımla F C oynayacağız. Arkadaşımın adı Ramazan Gökay. Bizim tayfadan biridir. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce Gökay bana şey atacaksın. Ee, şey atacaksın. Maç isteği. Heh, tamam ben sana attım.
K mı oynuyorum? T mi?
K K. Şimdi Gökay.
T daha iyi gibi ama. Hadi bekliyorum.
Onun lan.
Hadi maç.
Heh, tamam tamam tamam. Gel. Gelen kutusuma gittim.
Ya ne?
Hmm, ya dur bir kutuma gelen kutuma gelen kutuma gittim.
Kabul et.
Kabul ettim. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar kabul ettik. Hoppalacıklara. Oo, benden fazla taraftarım var. Benim fırsatlarım ama çok.
Hayır. Benimki daha az.
Ha evet. Ben de um.
Ama sen beni yenme ihtimali yüzde yüz.
Evet.
Ben ev sahibiyim ama.
Evet. Ya neden T T seçtin?
Ya ben şey seçtim.
Hı. Ya doğru ya. Kısaltma olsun. O kısaltma olduğunu unutmuşum. Ha doğru ya.
Yoo, ne yapıyorsun?
Oğlum benim kalecinin adını söyle.
Ya oğlum kısaltma var bunda.
Kaleci kaç? Şut. Oğlum te- karşı atak oynuyoruz. Tabii kısaltma olacak.
Karşı
Oğlum senin kaleci hiçbir şey kurtaramıyor. Baksana bir. Hiçbir kurtaramıyor senin kaleci. Bütün aha bak bunu kurtardı. Şut. Uf ya. Oğlum bak. Şimdi ben bir tane şut atacağım. Gol olacak. Girdi. Aha girmedi. Şut. Oğlum üç iki. Hayır. Direkt üstü. Gol. dört iki. yirmi bir saniye kaldı. Tekrar şut. Gol. Teke tek oynayalım tamam mı bir dahakine? T T. Şut.
Ya.
Şut.
Ceza sahası dış. Vlahovic mi var sende oğlum? Aa, beş üç yendim.
Hı. Ama ben bunda iyi değilim. Öbür şeyde.
Evet, teke tek oynayacağız. Şimdi teke tek.
Hadi bir daha.
Tamam, teke tek at.
T T.
T T evet. Hemen kabul edeceğim.
Mehmet'in yüzünden oldu. Ya oğlum sen ona gidelim.
Ya karşı K A şey K
Ben sana T T daha güzel dedim.
Oğlum bak ben onun kısaltma olduğunu unutmuşum. Uzun zamandır şey yapmıyorum ya.
Hadi kabul et.
Tamam. Tamam da gelmedi ki. Hı. Gelmedi.
Gel.
Dur. Hah, geldi şimdi. Şimdi geldi bak. Kabul ettim. Ben de herhalde biraz yavaş geldi. Aa, benim internet çok pis kötü. Ama bak benim kupam.
Oo, kupada ben iyi.
Evet sen iyisin de.
Yine ev sahibiyim lan.
Oğlum lan benim orta saham doksan dokuzdu. Ha şey ben sağ tarafta olduğunu unutmuşum. Ben sola alışmışım oğlum ya.
On atakta ikimiz de iyiyiz ama.
Aa abi bak. Bak şimdi. Bak ben seninkine bakıyoruz. Benimkine bak bir de. Ne varsa var. Bak o Pedri'ye dikkat et, Pedri'ye. Pedri. Bak dikkat et ona. Neden söyleyeyim mi Pedri'ye? Çünkü Pedri çok güçlü bir oyuncu. Hmm, bak. Sert müdahale. Sert müdahale. Sert müdahale. Hmm, seni var ya. <laughs> İttim adamı. Ha, taş diyor abi. Abi adamın arkasında durdum.
Ya oha artık ya.
Um, Legoş. Dybala, Dybala. Al lan şu topu. Mascarona, Mascarona. Mascarona. Oğlum.
Gol.
Hayır. Lan doksan sekizlik yedi lan.
Verme, verme.
Lan oğlum. Şimdi ben sana atmaz mıyım?
Adam iki çekiyor. Oğlum ne biçim attım ha.
Oha, lan oğlum ben. Bak. Şimdi ben ne yapıyorum bak.
Kalecin kötü ama onu söyleyeyim.
Senin kaleci altına altısına şey, kaleci hindi yedi. Bunu yedi. Ah yemedi.
Nasıl yesin? Casillas var lan kalede.
Casillas mı? Bende Mendy var. Mendy.
Oğlum Mendy ne? <laughs>
Mendy bir tane kaleci. Abi ben Pedri'yi gördüm.
Biliyorum.
Pedri gördüm. Pedri gördüm. Pedri gördüm. Pedri. Pedri. Pedri'ye ver. Pedri'ye ver. Allah. Lan.
Kaleci lan.
Abi ya bak şu, şu an çok dramatik. Hop, aldım şuradan.
Ya nereye dikiyorsun lan?
Oğlum. Ah, Milenkovic. Sen müdahale.
Aa!
Tamam pas. Pas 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 pas. Kaka. Kaka. Kaka kaybetti topu. Vlahovic. Ben bir Pedri'yi bulursam yandın sen. Pedri'yi bir bulayım ben. Tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Pedri.
Elini alma, elini alma, elini alma.
Al. Pedri'yi ben bulursam yandın sen bu arada Pedri'yi. Pedri'yi bulursam yandım.
Oğlum çalım attı. A F K oldu lan senin bir tane oyuncu değil mi?
A F K oldu evet.
Griezmann, Griezmann.
Hop, aldım. Sende de mi Griezmann var?
Bellingham var mı sende?
Ya Bellingham yok.
Nesta. Nesta.
Ay var da. İlk on birde yok o. Nesta var. Stein, Stolio var. Vlahovic var. Allah'ını peygamberini seversin. O nasıl dikiş? Abi ya. İlk yarı bitti. Bari senin böyle sokacağım indi. Soktum. Bir bir yapayım da gör.
Oğlum ben atakta çok iyiyim o yüzden.
Atakta sen çok mu iyisin?
Defans küçük.
O yüzden ben seni ben atağa çıktım essele ediyorum seni değil mi?
Yo, atakta ikimiz de aynıyız ki.
Ama ben, benim orta saha kötü. Orta saha doksan dokuz.
Oğlum ataklar geçirmiyor zaten defansı. Daha çok
Deni, Davis. Aa ne?
yeni
Offside mı? Ha serbest vuruşmuş. Aldım ta o noktaya. Şutu, şut çekecektim Vlahovic.
tut tut. Neden tutmuyorlar? Tut.
Hmm, var ya.
Ben ev sahibi. Nasılmış saha?
Güzel de. Güzel de. Şimdi bana dayanamazsın sen. Kaka. Aslan modunu açtık. Sen de mi Galatasaray'sın? Oğlum ya bir dalsalar şunlar. Oğlum ben basmıyorum ki. Pas.
Lan. Oh.
Diye vurarım sana. Hayır soktum. Sokmadı. Sokmam. Sokmam onu.
Korner.
Korner. Oğlum ne alanı gösteriyor bu?
Nasıl açayım? Açtım. Bok gibi açtım ya, değil mi?
Evet bok gibi açmışız. Uzaklaştırdım onu da. Açtığın ortaya uzaklaştırdım.
Yürü oğlum yürü. Yürü.
Pedri'ye takıldı. Pedri. Bu arada Pedri. Pedri.
Dümdüz giderse
Pe, Pedri. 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 Oğlum bak Pedri. Aa benim oyuncu değişikliği var. Ya. Oğlum puf diye vuracağım.
Pedri'ye geçmez o top. Onun defansını iyi ama değil mi biraz?
Ya benim defans çok pis iyi.
Oğlum seninki bok gibi defans. Orta sahan ama çok iyi.
Evet doksan dokuz.
Orta sahadan geçmiyor zaten. Benim
Orta sahada yakalıyorum seni. Uzaklaştırman lazım oluyor.
defansın hadi bok gibi.
Ha. Tamam. Balkondayız. Hadi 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 şu uzatmada da bir gol. Bir gol gelsin ya şu uzatmada.
Ya gelmez gelmez.
Bitti.
Allah olsun. Olsun ya.
Evet.
Ne? Arkadaşlar görüşürüz. Kazanamadım bu sefer ama başka videolarda çok pis kazanıyorum ben. Gökay bu sefer güçlü geldi. Bu arada kazanıyorum ben gerçekten Gökay.
Ya oğlum ya.
Görüşürüz.